Bugün bilmem kaçıncı videodayız abi. Ee, bu arada sizden gelenler kanalımızda ne yazık ki kapanacak gibi duruyor YouTube sayesinde. O yüzden ikinci kanala geçeceğiz büyük ihtimalle. İkinci kanal olursa da lütfen o kanalı da takip etmeyi unutmayın. Bunun da bilgisini hemencik vereyim sizlere istedim. Bu arada V nokta arkadaşımızdan gelmiş bizlere Mustang Gold oyunu ile başlıyoruz. Jackpot mu yakalıyorsun burada? Oha, Jackpot'tan Grand Murat mı geliyor acaba? Bak Mustang Gold'da da böyle hani şeyler görmemişizdir ha. Mayor da gelebilir gerçi, bin lira. Minor, minor, mayor var. İkinci mayor açıldı. Grand, iki grand, iki minor, iki major. Oha, beş bin lira geldi abi. Ciddi misin? Oo, direkt max win gelmiş hatta. Tebrik ediyorum bu arada. No yo, bunun max win'i beş bin x değil ki. Devam ediyor. Okey. Ben bunun max win'i beş bin x sanıyorum. Gerçi dur la, beş liradan bir liradan değil ki bu. Ben iyice kafayı yedim bu, <laughs> bu oyun. Doğru doğru doğru. Niye bir liradan diye düşündüm bir anda. bir liradan değilmiş ama Grand yakalaması da mükemmel oldu. Üstüne zaten daha kolektör gelecek, edecek falan filan. Daha da güzel bir kazanç gelecektir. Ee, ve arkadaşımızdan bakalım nasıl bir kazanç sağlamış kendisi. Bunun üstüne çok fazla da böyle Mustang Gold'da bir kazanç geleceğini düşünmüyorum ama e, yüz otuz beş lira daha tebrik ediyorum ve arkadaşımızı toplamda beş bin üç yüz seksen beş liralık güzel kazancından dolayı umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Geçelim sizlerle ikinci oyunumuza. bir yirmi beşlik bet ile Hot Fiesta oyunu ile devam ediyoruz. Özgür arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Haydi bakalım. Hot Fiesta'yı izlemeyeli uzun zaman olmuştu ama izlediğimizde de maşallah şunlar full artı üç falan veriyor. Acayip güzel kazançlar çıkıyor. Gerçi bu sefer artı birler artı ikiler de çıktı. Başta güzel başlamıştı ama yine de güzel bir kazanç gelecek herhalde. on yedi free spin gayet yeterli bu oyun içinde. Bu arada umarım sizler de iyisinizdir. Sizler de kasalarınızı katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. İlk iki x gelmiş. Sizlerin de bu tarz max win rekor kazanç videoları varsa Telegram kanalından bizlere gönderebilirsiniz. Maşallah iki tane üç x, bir tane daha iki x geldi. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda hem benim oynadığım ve önerdiğim sitenin linklerine ulaşabilir hem de Telegram kanalı linkini görebilirsiniz. Hele henüz Telegram kanalına katılmadıysanız kesinlikle sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin. Kapımız daima herkese açık.
Güzel. iki x daha. Birazcık daha çarpan yavrum ya. Birazcık daha çarpan be. Bugün farklı oyunlarla başladık bu arada. Gayet güzel. Oy, güzel çizdi. Güzel çizdi. Güzel çizdi. Sensational iki yüz seksen üç lira, en azından birazcık daha kazancı arttırdı burada da birazcık daha çarpan lazım. Bir de premium sembollerden bol bol lazım. Son beş sembol geliyor. Çarpan ver. Çarpan ver. Çarpan ver lan. iki x. Bir tane daha iki x geldi. Gayet güzel. Artık premium sembole ihtiyacımız var. Daha atacaksın sen çarpan zaten. Haydi. Böyle geziyor ya. <laughs> İnsanın psikolojisi olsun dedim ya. yüz seksen altı lira daha dokuz yüz elli liraya çıktı. Başa bu arada wild'ların yani çarpanların gelmesi de güzel oluyor. Bir spinimiz daha var bundan hariç. yedi yüz beş lira dedi maşallah. Bunlardan, bunlardan verdi herhalde. Full çizdi orayı değil mi? Full line yaptı herhalde. Buradan da güzel bir kazanç gelecek. Toplamda bin sekiz yüz seksen iki liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Özgür arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançlar olur dostum. Geçiyorum üçüncü replay'imize. Bakalım üçüncü oyunumuz neymiş, nasıl bir kazançmış, hep beraber izleyelim. Oh, bu sefer No Limit City Awesome Prison ile devam ediyoruz. mister Rex arkadaşımızdan gelmiş dört liralık. Bu oyunda var ya, benim de inanılmaz güzel bir kazancım vardı. Sizden gelenlere bu arada kendi videomda atmıştım o zamanlar. Acayip güzel ödeme yapmıştı ya. A- Aslı söylemişti bizim moderatör arkadaş. Memo şu oyunu da dener misin falan pişman gibisinden. Dedim ki bir tane satın alım yapayım, ne olacak? Yaptık abi. Lan dedim, bu neymiş ya? Ondan sonra zaten No Limit City'yi daha da çok sevmeye <laughs> başladım yemin ederim. Böcekler de gezerek, hamam böcekleri gezerek de çarpanı arttırıyorlar. Eğer kapalı yer, kapalı yerlere giderlerse oradaki e, sıraları da açıyorlar.
Burada full çizebilir. Güzel. Gayet güzel. Sonra da wild attığı için daha da geziyor bu abimiz. Maşallah. Buradan güzel bir kazanç çıktı zaten. beş bin dört yüz elli iki lira. Direkt, direkt x üç veriyor ya mavisi. Artı x iki çünkü. Bu x bir veriyor. Burada çizgi bir şey yok. Asları çiziyor sadece. O yüzden kü-, e, düşük bir kazanç olacak. Toplamda altı bin dört yüz on dokuz liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum mister Rex arkadaşımızı da. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur. Geçtim sıradaki replay'imize sizlerle beraber. kırk liralık bet ile Sweet Bonanza mı izleyeceğiz? Çok iyiymiş. Emre arkadaşımızdan gelmiş. Umarım farmdan gelmiştir bu. Vallahi umarım farmdan gelmiştir. Yüksek betten farmlarken Face'den güzel bir kazanç alırsan yemin ediyorum Sweet Bonanza acayip keyifli. Bazen inanılmaz ödemeler atabiliyor ya. Hiç beklemediğin anda free spin'e giriyor ya şu oyun. Bir de yüz x yüz x atınca çıldırıyor yemin ediyorum. Üzüm. Oy elli x geldi. Güzel bir patlama. Kalpler de patladı. Üstünde bir de yüz x, toplamda yüz elli x neymiş ya. Hem yüz x hem de elli x aynı anda yakaladığında zaten kazanç nasıl alamayacağım? Bir de kalpleri patlatmış adam. Daha ne yapsın? Yine güzel bir kazanç geliyor bu arada. Nice. Harbiden nice lan. Üzüm bir. Üzüm bir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. kırk bir çarpanla yedi bin yüz elli liralık bir kazanç daha. Toplamda altmış beş bin liraya ulaşmış. Son iki spin artık. Güzel. Artı beş geliyor mu? Gelmedi. Sıkıntı yok. Buradan da ufak da olsa artık bete göre <laughs> güzel bir kazanç geldi. İnşallah yetmiş binde görmüştür. altmış yedi bin beş yüz yetmiş iki liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Emre arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay'e sizlerle beraber. Zeus versus Hades oyunu ile devam ediyoruz. Bizim sizden gelenlerin olmazsa olmazlarından herhalde Fahrettin arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Oyun at bakalım Uğur'cum. Her zaman söylüyorum. Para kazanamayan tek insan ben olabilirim. Şakasız bak. Millete bakıyorum üç tane dört tane başları sıralıyor abi. elli x'leri yirmi beş x'leri atıyor. Bize gelince nanay şuraya atarsa bir tane iki x. Devam. Sonra para kazanmaya çalış.
Güzel. Bak işte. Bak işte. Ne diyeceksin ki? Bak iki x düşük. beş x geldi. Bu da çok kötü değil. Bu da onları birleştirdiği için fena olmayan bir kazanç. bin lira. Ama tabii ikinciye veya dört, şey, beşinci sütunu da doldurursa çok iyi olur. Veya premium semboller lazım. bin iki yüz on beş lira buradan. Premium sembol de geldi maşallah aşağıya zaten. üç bin dört yüz iki lira. Herhalde e, ikinci veya beşinci kolona atmayacaktır. Buraya wild attığı için iki bin dokuz yüz on altı lira daha. Son spin. Fena olmayan bir kazanç. Aşağıda yine kartalları birleştirdi. bin dokuz yüz doksan sekiz lira da burada. Toplamda on bin beş yüz altmış liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Fahrettin arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay'imize o zaman. Gates of Olympus altı yirmi beşten farmlarken gelmiş abi. Güzel bir kazanç sanırım. Hasan arkadaşımızdan gelmiş ilk olarak altı x, daha sonrasında bir de beş yüz x yakalıyor. Bu double şans açıkken gerçekten e, inanılmaz güzel çarpanlar atabiliyor yukarıdan. Bence double şans daha fazla free spin'e girmesine değil de daha fazla çarpan atmasını sağlıyormuş gibi geliyor bana. En azından benim batıl inancım böyle. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında lütfen belirtmeyi unutmayın. on bir bin iki yüz elli sekiz liralıkta güzel bir kazanç almış kendisi. Tebrik ettik tekrardan Hasan arkadaşımızı. Geçtik sıradaki replay'e. Yeniden Zeus versus Hades'teyiz. Bugün iki oldu bak. Dedim ya, sizden gelenlerin olmazsa olmazı. Gates of Olympus da öyle. Sweet Bonanza da öyle. Zeus versus Hades de benim için aynı kefede diyebilirim. Direkt olarak iki taneyle başlıyor. sekiz x buradan. altı x de buradan. iki yüksek. Zaten çarpanı aldı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi bir tane daha genelde yeterli oluyor abi. Güzel bir kazanç için. O da çok erken geldi. yedi spin kala diyorsun. Ne diyorsun ya? iki x de buradan. on altı çarpan var şu ana kadar. bin beş yüz altmış sekiz lira. Bet iki lira olduğuna bakmayın. Gerçekten premium sembol attıkça bu oyun çok güzel ödemeler yapabiliyor. Baksana bin dört yüz elli altı lira daha. üç bine çıktı şimdiden. Bir tane daha büyük ihtimalle indirmeyecektir bile diye düşünüyorum ama. Yani kazanç almamak imkansız böyle bir ekran yakaladığında ya. Bir daha bir de White'larla en premium sembolü çizdi. üç bin kırk lira. Yeniden White. bin altı yüz lira. Adam bin x'in üzerinde, üzerinde alıyor neredeyse her spinde baktığın zaman ya. bin yüz altmış sekiz lira. bin x demeyelim de beş yüz x'in üstünde alıyor kesinlikle. bin x değil, iki yüz iki liradan farmlıyor, doğru. Okey. on bir bin yirmi iki. Bir de son spin. Buradan da ufak da olsa bir kazanç. beş yüz doksan iki lira. on bir bin altı yüz on altı lirayla uğurluyoruz. Ee, Mustafa arkadaşımızla tebrik ediyoruz bu kazancından dolayı. Geçiyoruz sıradaki ve son replay'imize. Five Lines Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Kimden gelmiş? Paradox arkadaşımızdan gelmiş. iki buçuk liralık bet ile izleyeceğiz. Haydi bakalım oynat Uğur'cum.
on spin seçilmiş burada. on, on beş veya otuz x. Okey. Oy, güzel ekran. Bir de sonda olsaymış. Harbi bir de sonda olsaymış. Son spin'e geliyoruz bununla beraber. Oha, üç tane de burada wild atıyor. iki bin altı yüz seksen dört lira. Tebrik ediyorum Paradox arkadaşımıza toplamda iki bin altı yüz doksan iki liralık kazancından dolayı. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay'e. Three Buzzing Wild Buzzing değil ya. Three Buzzing Wilds oyunuyla devam ediyoruz. Oyun güzel bir oyun ama çok tercih edesim gelmiyor. Özellikle şunu şeyi seviyorum. Ee, bu Wild'ı seviyorum. Çok fazla Wild atması gerekiyor. Onu beklerken ömrümüz geçiyor. Altı free spin hemen bitiyor benim için. Bu arada e, Sezgin Sevim arkadaşımızdan gelmiş. Uzun zamandan beri de kendisi bizim Telegram kanalımızda. Sizler de henüz Telegram kanalına katılmadıysanız kesinlikle sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin, kapımız daima herkes açık. Onu da hatırlatmış olalım. Artık son iki spin kaldı. Allah'ın cezası oyun. Son iki spinde mi yapıyorsun şunu? Şunu keşke birazcık daha erken yapabilsem. Vallahi billahi ya. Son spin. Buradan da bin yüz on lira, toplamda iki bin iki yüz otuz dokuz liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Sezgin Sevim arkadaşımıza. Geçiyorum sıradaki replay'e. Gates of Olympus oyunu ile devam ediyoruz. bir liralık bet e, Ali arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Hep beraber izleyelim abi.
Baya kötü başlamış ki. üç x baksana, altı spin var daha. Spinler çarpan yok. Şükür. Harbi şükür kavuşturana. Burada çok güzel full premium sembol patladı maşallah. yirmi sekiz x'e çarptı, üç yüz doksan dokuz lira. Yine beklenilen kazanç değil tabii ki. Son altı spinde yapıyor ya oyunda yaparsa, şuraya bak. Ay bir daha premium sembolleri patlattı. Hatta top sembolleri patlattı. İki kere üst üste denk gelmesi de ayrı güzel olmuş. Maviler. Kırmızı. Oo, bir daha patlatır mı premium sembol? Yok. yedi yüz altmış altı lira da buradan, toplamda bin iki yüz iki lira. Son üç. Son üç. Böyle de bitirmiş. bin iki yüz seksen yedi liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum bu arada Ali arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay sizlerle beraber. Yeniden Gates of Olympus, bu sefer farmda gelen bir güzellik var. Ee, Hasan arkadaşımızdan gelmiş yedi buçukluk bet ile çevirirken. Bu arada her zaman söylediğim gibi bence duble şans tamamıyla abi çarpanın daha fazla gelmesini, belki de yüksek gelmesini sağlıyor. Onun haricinde böyle free spin'e girmesinde çok bir yarar göremedim. Ama bence dediğim gibi çarpanı arttırıyor ve yüksek yüksek çarpanlar atabiliyor. Fazlasıyla çarpan atabiliyor. Tebrik ediyorum Hasan arkadaşımızı, yedi buçuk liraya on bir bin dört yüz otuz lira kazanmış. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay o zaman. Oo, bir kere daha mı Gates of Olympus izliyoruz? Okey. Mert ikinci arkadaşımızdan gelmiş. üç, üç oyun üst üste Gates izliyoruz bugün. Bugün bol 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 Gates izleyeceğiz ha. Bir tane daha Gates var ha sırada. Sırada değil, bir sonraki. Okey. Böyle bir oyunlara baktım. Oy, Max Win geliyor beş yüz x attığına göre. Dediğim gibi Mert ikinci arkadaşımızdan gelmiş bir liralık bet. beş yüz x yakalıyor burada. sekiz yüz yetmiş beş liralık kazançla başlıyor abi. yedi yüz elli altı lira da buradan. Güzel. yüz altmış bir lira daha son beş bin.
Max win gelmedi ama yine de kötü olmayan bir kazanç diyelim. bir liralık bet ile yine de. Tebrik ediyorum Mert Ekinci arkadaşımız da iki bin beş yüz doksan dokuz liralık kazancından dolayı. Geçiyorum sıradaki replay'imize. Yeniden Five Lines Megaways oyununu izleyeceğiz. Harun arkadaşımızdan gelmiş. Bu sefer beş liralık bet ile göreceğiz. Haydi bakalım oynat Uğur'cum. Yeniden on free spin mi? Evet. Bak on free spin'i de çok görmeye başladım son zamanlarda. Ne? Ne? Ekranın güzelliğine bak abi. beş liraya max win gelmiş burada. Toplamda yirmi beş bin liralık çok güzel kazanç. Tebrik ediyorum Harun arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki
Her videonun olmazsa olmazı Zeus versus Hades ile devam ediyoruz. Zeus modunda izleyeceğiz. Resul arkadaşımızdan gelmiş bizlere.
Haydi oynat bakalım Uğur'cum. bir liralık bet Zeus versus Hades Gods of War. Gods of War ha? Oh my god, bu nasıl domates çorbası? altı x geldi. Güzel başlangıç. Devamı gelsin. Ritim gelsin. Hadi. Bitmek üzere. Bu ne lan? Spin bitti. Vallahi spin bitti. Tek spinle mi ödeyecek? Ne yapacak? Vallahi tek spinle ödedi. Buradan da Zeus'ları birleştirdiği için ödedi. Yoksa ödemeyecekti onda bile. Hayda. Neyse, bin x'in üzerinde bir ödeme olmuş. Toplamda bin yüz otuz bir liralık ödemesinden dolayı tebrik ediyorum Resul arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur dostum. Geçiyorum o zaman sıradaki replay'imize sizlerle. Gates of Olympus oyunu yine devam ediyoruz. elli liralık bet. Maşallah iki yüz liraya beş yüz çarpan buradan yüz bin T L kazanmış. Tebrik ediyorum Arda Aydın arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Geçtim sıradaki replay'imize. Çok güzel kazanç abi, bravo. Three Buzzing, Buzzing Wilds oyunu ile devam ediyoruz. Ben niye bunu her seferinde Buzzing demeye çalışıyorum? Three Buzzing Wilds. Oyunun ismi böyle sanki Buzzing olacakmış gibi. <laughs>
Neyse. Güzel sekiz spin seçilmiş. Bunu da ben seviyorum bu arada. Oy, bir spinde iki tane wild geldi. Birinci ve üçüncü oyuna. Çok güzel abi. bin iki yüz lira. sekiz liraya. Bu arada Onur arkadaşımızdan gelmiş. Dördüncüsü de geldi. Beşliyor mu? Ne yapıyor bu? Çok iyi la. Hepsinde üç bin sekiz yüz öderse zaten inanılmaz güzel bir kazanç çıkacak burada. Belki beşler full ekran wild yapar diyeceğim de o birazcık daha zor tabi. He, sona gelen semboller de önemli. Bu top sembol geldiği için şimdi tabi daha güzel ödeme yapacak. üç bin sekiz yüz lira. Güzel bir üç bin sekiz yüz daha geldi. Son, son iki spin. iki sekiz yüz mü yapıyor şimdi? iki altı yüz. Arada ne kadar fark var ya top semboller arasında ama maşallah her spinde bir tane top sembol attı. Buradan da üç bin sekiz yüz lira tebrik ettik Onur arkadaşımızla. Geçtik sıradaki replay'imize sizlerle beraber. Doghouse Megabase oyunu ile devam ediyoruz. Fahrettin arkadaşımızdan gelmiş üç liralık bet ile izleyeceğiz. Toplamda dört tane bonus yakalamış kendisi. on iki free spin ve seçiliyor burada. Gayet güzel, gayet tatlı. Bir tane wild, bir tane iki x. Güzel bir iki x daha. Burası güzel ödemesi yap yapması lazım diyecektim. yüz on lira. Şeyler çok yüksek değil demek ki. Okey. Bir üç x daha buradan da bağladı. üç x ile beraber buradan artık altı yüz kırk sekiz liralık bir kazanç. Ya şurada yemin ediyorum var ya, öyle top sembol dediği sembolleri de atsa böyle beklediğimden düşük kazanç atıyor bazen. En baba atacağı şey tamamen kesinlikle şey ya. Karabaş, yemin ediyorum. Karabaş dışındakiler boş. Ya da Megaways'in acayip yüksek olması lazım. Güzel bir iki x daha. Ama çok çarpan attı. dört yüz üç. Hadi son iki spinde bir karabaş bağla şuraya be. Heh, şükürler olsun ya. Şükür kavuştuğuna bir de sona da attı. Full ekran neredeyse sekiz bin beş yüz altmış sekiz lira. Dediğim gibi yani şu karabaşları yakaladıktan sonrakilerle diğer ödemelerin arasında dağlar kadar, uçurum kadar fark var. Tebrik ediyorum bu arada Fahrettin arkadaşımıza bu kazancından dolayı. Geçiyorum sıradaki replay'imize. Yeniden Zeus versus Hades izleyeceğiz. Bu sefer yirmi liralık bet Hades modunda izliyoruz. Az önce Zeus modundaydık, şimdi Hades'e geçtik. Hadi bakalım. Kimden gelmiş? Ahmet Gürcü arkadaşımızdan gelmiş. Bet çok iyi. Büyük ihtimalle kazanç da çok iyi olacaktır gibime geliyor. Şimdiden hayırlı <laughs> uğurlu olsun diyelim mi?
Güzel. dokuz x daha, on x, dokuz x güzel çarpan atıyor. Daha ne yapsın oyun? Bir tane daha çarpan atarsa zaten diyecektim. Onu da attı. Buradan da yedi x geldi. Maşallah hep yüksek çarpanları topladı ya. otuz bin altı yüz lira da buradan. Son iki spin artık top sembolde geldi. Bunları da bağladıysa bir altmış üç bin altı yüz lira da buradan. Hadi son spinde de gelsin abi. Ritim gelsin ritim. otuz altı bin altı yüz lira da buradan toplamda yüz otuz altı bin dört yüz altmış liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Ahmet Gürcü arkadaşımızı. Çok çok daha iyi kazançların olsun inşallah. Geçiyorum sizlerle de sıradaki replay'imize. Starlight Christmas oyunu ile devam ediyoruz. bir liralık betle izleyeceğiz. Ee, Starlight Princess Christmas. Bu oyunu da çok seviyordum ya bir zamanlar. Çok oynuyordum valla. Sonra bin falan çıktıktan sonra biraz saldım gerçi de. Ara sıra yine oynamak lazım. beş yüz x selamünaleyküm geldi kaçtı bir de üstüne. <laughs> Ama bir Max'in gelecektir. Alper arkadaşımız göndermiş bu arada bizlere bir liralık bet ile. Hep beraber izleyelim nasıl bir kazanç çıkacak ortaya. O daha şu ana kadar bir de çarpan yakalamadı oyun. İlk çarpanı beş yüz x on spin kala geliyor da ya. yedi yüz elli x güzel. En başında daha atsan şunları patlatsan bir de şimdiden Max'ini alıp gitmiştik bile.
Glorious.
Hı. Aynen öyle. Buraya bir çarpan lazımdı zaten. Çok güzel patlama. Buradan da Max'ini almış Alper arkadaşımız, tebrik ediyorum kendisi. Umarım çok çok daha güzel Max'inlerin olur dostum. Geçtim sizlerle sıradaki replay'imize. Sıradaki oyunumuz son oyunumuz olacak. Hangi oyun? Hep beraber izleyelim. Secret City Gold oyunu ile devam ediyoruz. Son oyunumuz Sait Can arkadaşımızdan gelmiş bizlere iki buçuk liralık bet ile izleyeceğiz. Bu oyunu da yemin ediyorum çok anlamsız buluyorum ama acayip değişik bir oyun ya.
Tamam. Ekran atıyor bazen şu oyunda var ya, deli olursun. Görmüşlüğümüz var daha önce. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından göndermeyi unutmayın. Telegram kanalının linki aşağıda yorumlar kısmında sabit. Henüz Telegram kanalına katılmadıysanız çıkın çıkın gelin, kapımız daima herkese açık derken selamünaleyküm, aleykümselam, Max Win gelmiş. Oynadığım ve önerdiğim sene linklerini de yorumlar kısmına sabitliyorum. Dilerseniz gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. iki buçuk lira, yirmi beş bin lira çok temiz kazanç olmuş. Tebrik ettim tekrardan site arkadaşımızı. Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Videolara like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.